Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Vice City bölümüne hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Geçen bölümde kısaca serimize giriş yaptık ve klasik ayak işçiliği yaptık. Yani tabi birkaç görev istisna güzeldi ama uzatmayacağım abi, hızlı hızlı devam edelim.
Don't mind me.
Öyle yani <laughs> devam edelim abi. Çok da bir şey eklemeyeceğim. Zaten arkadaşlar videoyu geç attım. Ama ekstra eklemek istedim. Araba gitmiyor lan. Şu atmış olduğum video kanalımızın abone sayısına göre falan iyi bir izlenim aldı. Yaklaşık kanalımızın abonesi şu an 60, yani şöyle söyleyeyim. Hem kanalımızın abonesi arttı hem de GTA Vice City'ye gelen izleme sayısı güzeldi. Normalde daha az izleniyorduk mesela. Ama şu anda arttı diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum o yüzden. İnşallah da daha da arttıracağız abi. Uzatmayalım. Hızlı hızlı bir önce Evri'nin, Evri miydi lan? Evri olması lazım. Evri'nin görevlerini yapalım abi. Klasik hepimizin en zorlanmış derken araba ters döndü. Evet, güzel başlangıç <laughs> yaptık. Zaten ben böyle shift spamıyla koşarım oraya kadar. Hepimizin en zorlandığı görev hangi görev? Helikopter görevi. O görev var zaten. Onu da çoğumuz en başlarda böyle kafayı yiye yiye yapamaya yapamaya artık çıldırmıştık. Herkes gibi. İnşallah fail vermeyiz abi. Temennim o yönde. Ama önce tabii bir golf kıyafeti giyip gidip de birini öldürüyorduk.
I got the
Şimdi o görevi yapacağız büyük ihtimalle. İzleyelim bakalım. Evri abimiz bakalım ne istiyormuş. Tabii bunlar yan görevler. Bunları galiba yapmasak da oyun bitiyor ama tabii biz yapacağız ya.
Come in and park yourself on the hive, son.
Bu görevler yapılmaz mı abi?
Well, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did.
Ama tabii tam olarak bilmiyorum ben. Bunları yapmak zorundayızdır büyük ihtimalle.
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Çok konuşmuyorum ara sahnede. İyi izleyebilin diye kafanızı dağıtmayayım.
Well, I need some tenacious bastards to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Yoksa yanlış anlaşılmasın yani.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Tommy'nin bu arada kıyafeti değişti. Benimki farklıydı.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership.
Peki abi.
And boy, you're gonna need the appropriate clothes.
Gidelim halledelim adamı. Nasıl istersen.
This guy's my new friend. I never had a friend like you before.
Tamam, silahımız da var. Sıkıntı yok o zaman. Bir araba alalım abi şunu. Zaten gideceğimiz yer çok da uzakta bir yer değil. O yüzden de bize bir sıkıntı çıkartmaz. <clears throat> Araba da çok yavaş ama yok lan aslında hızlanıyormuş. Dur aman. Şuradan dönmem lazım. Önce golfçü eşyamızı alıp oradan da Artık golf sahası mı ne, oraya gideceğiz işte. Orada elemanı indireceğiz. Zaten klasik bunlar oyunun başında olan görevler yani. Çok da oğlum ben Allah bu oyun ne bu kadar böyle arabaları ters çevirip duruyorum ya. Allah Allah neyse. Şimdi burada bize amca yürüyor.
Is this me?
Nice ass, baby.
Adam bize yürüyor ya. Nice ass baby diyor. Neyse abi biz buradan kaçalım yoksa bizi <laughs> neyse. Zaten hemen yakında gideceğimiz yer. Hızlı hızlı abi gidelim oraya. Elemanı da indirelim ve hepimizin en ama en ama en zorlandığı helikopter görevi ve bir görev kaldı. İnşallah sağ salim tek de bu görevi yapacağız abi. Hemen o yönde benim. Şunu şöyle yapıştırayım. Heh. Tamam, sonra şuraya bir gelelim abi. Hedefin şu anda golfün tadını çıkarıyor. Emin ol bu son oynayışı olsun. Peki abi, sıkıntı yok. Sen rahat ol. Hemen buradan atlayalım. Niye buradan atlıyoruz? Çünkü silah, yani içeriden girdiğimizde silahlarımız dışarıda kalıyor. Ve bize de tabii bu görevi hızlı bitirmek için silah lazım. O yüzden de böyle bir taktik yapıyoruz. Neyse bakalım. Buradan gelmişken de bir demin atladığımız sıra canım gitti benim. O canı da alalım. Temiz, devam. Şurada zaten eleman golf oynuyor. Hatta elemanı geçtik galiba. Aynen şurada. Şuradan şöyle yanaşayım. Temiz. İyi abi, temiz hallettik. Hemen yapıştıralım bakalım. Şimdi işte can alıcı görev geldi abi. Gibi İnşallah tekte bu görevi yaparız da bari uğraşmayız ya. Temennim cidden. Ulan bari bu golf arabasını ters çevirmezsin be. Vallahi lan. Oğlum güzel de ha. Bir saat bir sağa bir sola. <clears throat> Bir de bu arada ben şey de ekstra Definitive Edition'ları kendi bilgisayarımdan oynuyorum ama maalesef ki çekemiyorum çünkü kasıyor yani. O kadar iyi bir yani bilgisayarımın şöyle söyleyeyim özellikleri 8 GB RAM'im var. AMD Athlon Graphics mi ne? Yok, AMD Radeon Graphics diye böyle boktan bir ekran kartım var. Çok da iyi değil. Çok da kötü değil ama çok da iyi sayılmaz. Lan dur. Ondan sonra işlemcim de AMD Athlon Gold 3150U. Yani böyle bir bilgisayarım var. Yani orta derecede idarelik, yani rahatça film izleyebileceğiniz bir bilgisayar. Ha, bu tarz oyunları oynayabiliyoruz ama dediğim gibi yüksek dereceli oyunları maalesef oynayamıyoruz. O yüzden ileride bize bir sistem lazım olacak. İnşallah da yani kanalımızdan iyi etkileşim alırsak ben de o sistemi kurmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Senin ben ağzına. Ondan sonra inşallah da Ayarlarız yani ya, sıkıntı olmaz. Yeter ki hayalini kurduğumuz şey yapalım yani. Patlatıcı adam. Aynen, helikopter görevi abi, klasik.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm a builder.
<laughs> Ben mühendis değilim.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
Şu GTA karakterleri arasında Tommy kadar cool yok ya vallahi.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick.
En alfa karakter Tommy'dir abi.
Now, I want to head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems,
Net nokta. Sonra CJ gelir. Ama CJ biraz daha her boku yapan bir insan.
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Yani götü koptuğunda Tommy öyle değil abi. Tommy gidiyor, kesiyor, biçiyor, atıyor abi. Adam kendi hiyerarşisini yani insanlara tanıtıyor her şekilde.
where can I get more guys like you?
Ya ben buyum diyor. Sizin dediğinize gelmem diyor. Benim dediğim olur diyor yani. Ben de bu karakterleri hep sevmişimdir. GTA olarak tabii yani. GTA karakterleri bence böyle olması güzel oluyor. Yani ama tabii CJ'yi çok yani zaten en sevdiğim oyun San Andreas. CJ'yi çok seviyorum yani. CJ de tabii ileride bayağı bir düzeliyor. Başlarda çok Tenpenny neresi yapıyordu. O da mecbur olduğu için ama sonradan düzeliyor. Şimdi kontroller nasıldı? Ona bir bakalım. Kalkış böyle tamam. Heh, böyle dönüyoruz. Anladım abi. Tamam. Eğilirken nasıl? Yok bu şey sola döndürüyor. Aşağı eğilme tuşu hangisiydi abicim? Tamam şu iki şey var. Tamam anladım abi. Şimdi biraz sıkıntı yaşayacağım arkadaşlar. Onu hani Allah yardımcımız olsun ya. Bir şey diyemeyeceğim. Ama bir şeye bakacağım. Tamam. Bombayı hangi tuşla bırakıyoruz onu düşünüyorum ben şu anda. Büyük ihtimalle aynen Q tuşuna bastığımızda yok. O sağ sol döndürüyor. CTRL pek işe yarar mı ya Enter? What the fuck dedim de yani. CTRL bırakır mı? Vallahi bıraktı. Tamam güzel. Lan vurma puşt. Tamam zamanımız var abi, sıkıntı yok. İnşallah hepimizin zorla yaptığı bu görevi ben tekte geçeceğim abi. Geçen de Definitive Edition'da yaptım. Dün yaptım hatta oynarken. Yani tekte geçtim yani. Kolay, o kadar zor değil. Yani kontroller tabii biraz garip geldi. Mouse'un sol tıkıyla mesela uçağı kaldırıyorsunuz falan. Ama dediğim gibi yani o kadar da sıkıntı yaratmadı bana bu durum. Alıştım. Hatta daha kolay geldi oynama şekli bana, yemin ederim. Daha basit geldi diyebilirim. Ama ne kadar da şey olsa da ya bu görev ben cidden ya benim GTA Vice City'de küçükken değil şu anda söyleyeyim. En sevdiğim, en keyif aldığım görevlerden bir tanesi. Ne bileyim yani hoşuma gidiyor. Yani zevk, eğlenceli geliyor bu görevler bana. Ben şeyi hiç sevmiyorum ya. O Havana Haitili ablanın verdiği bir görev var uçaklı. O görev beni zorluyor işte abi. O görevde bir sıkıntı çekeceğiz büyük ihtimalle. Tamamdır, devam ki. Bunu da bıraktık. Buradan gidiş var mı? Dolanacağım mı? Varmış, güzel. Ben aşağı in buradan. Devam abicim. <clears throat> Biraz boğazlarım kötü arkadaşlar. O yüzden öksürüyorum. Kusura bakmayın eğer rahatsız ediyorsam sizi. İdare edin yani. Affınıza sığınıyorum. <clears throat> Bak kış geldi. İster istemez insan kapıyor salgını yani. Bunu da aldık. Kaldı. Bundan sonra iki tane. Hatta bundan sonra direkt bir tane. Dengeyi ayarlayayım abi. Çarpmayalım sağa sola. Sıkıntı yaşamayalım. <clears throat> İyi lan bu görev vallahi şu an rahat yapıyoruz. Ben mi acaba yapa yapa artık prolaştım diyeyim ya. Ne bileyim ben cidden normalde bu tarz, hatta bu görev de 50-60 kere yani o kadar bitirebilirim.
I gotta lay off the pills.
Yani en az 4 kere denerdim yani. Tek tek bitiremezdim. Hapşıracağım bu arada, kusura bakmayın. Sesi kısın arkadaşlar. Yok gitti hapşırım ama gelebilir hani.
You want me to drill you?
Uyarırım ben sizi. Ay sıçayım işte bu korktuğum şeydi. Polis Beyblade bağladı bir anda, az önce görmüşsünüzdür. Polis bir anda Beyblade oldu anasını satayım. İşte bak bu sıkıntı abi. Bak bu durum beni yoruyor abicim. Şu bomba niye mesela orada kaldı? Bu nasıl bir saçma? Tekrar döneyim şöyle. Tamam şimdi bırakırız zaten. Tamamdır. Evet, bu bildiğin bukta kalıyor ya. Bırakıyorum ama havada asılı kalıyor. Ya da yanlış mı bırakıyorum? Tam olarak bilmesem de. Vurmayın lan kuşlar. O tarz sıkıntılar olabiliyor yani. Devam ki. Son bir. Tamam ya, easy geçtik görev. Sıkıntı yok. No problem. Zaten bu göreve videonun yarısı gitti. <laughs> Bundan sonra iki tane daha görev yaparsa yani mecbur salarım çünkü çok da uzun tutmak istemiyorum. Hatta bundan sonra bir görev daha yapar bırakırım. Arkadaşlar geçen mesela görev, geçen bölüm görev nerede? Yani neredeyse 26 dakika olmuş. Yani 26 dakika abi izlemezsin büyük ihtimalle GTA videosu. En fazla 14-18 yapacaksın yani. En az 14, en fazla 18 yeterli GTA bölümleri için. Yani şey mesela yeni çıkan oyunlar oluyor Far Cry 6 gibi. Onlar da 40 dakika falan yaparsın. O yarım saat falan. Onlar olur ama GTA'lar çok da uzun tutmaya gerek yok abi. Yani her an hapşırabilirim, sizi uyaracağım. Sesi kısın diye. Acayip ya şey. Fenayım yani.
Tuttuğum mu tutuyor bende de şu şey işte. Hapşırma olayı.
Crush, kill, demolish.
2-3 kere üst üste hapşırıyorum yani. O yüzden uyaracağım ben sizin sesi kısın diye. Ay. Hop, döndük. Nerede? Şurada. Biraz tam alayım da deminki gibi boktan bir durum yaşamayalım abicim. Bak temiz. Easy. Tekte bitirdik abi. Tamam, bunu şimdi bir hızlı hızlı bir görev, bir iki görev daha yapalım. Ondan sonra diğer göreve geçelim abi. Ay. <coughs> Easy. Temiz. Tamam, Avery ile işimiz bitti sanırsam. Direkt abi Cortez'e yapıştıralım o zaman. Hızlı hızlı. Araba, araba. Araba yok mu araba? Bak, ses geliyor, araba yok anasını satayım. E hadi. Heh, geldi bir tane. Abi dur alayım ben şunu.
My vehicle!
Eyvallah. Tamam devam. Hemen gidelim Avery'nin yanına oradan. Avery diyorum lan. Cortez'in, Albay Cortez'in yanına gidelim. Ondan yeni görevimizi alalım bakalım. Büyük ihtimalle bu görev Diaz'ı koruduğumuz görev miydi? Hangi görev? Ben hatırlamıyorum tam olarak ama Allah. Büyük ihtimalle Diaz'ı koruduğumuz görevi 3. bölümde yaparız. Çünkü uzun, bahsettiğim gibi çok da uzun tutmak istemiyorum videoları. Hani idare edin arkadaşlar. Yani yeterli abi. En fazla 18 yeterli yani bize. Ya. Çok da böyle uzun tutmanın bir manası yok çünkü. Sıkılır insan. Yani 18 tadında doyurucu oluyor. Hop aman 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 yavaş. Yine taklatmayalım. Sabahtan beri taklatmaktan zaten bir hal olduk. Yani arabalar yetmedi, bir de gittim golf arabasına taklattırdım ya. O ayrı bir şey oldu zaten. Araba yetmiyor. Bir de golf arabasına taklattırıyoruz ya. Neyse. Şarkı çalmıyor değil mi? Hızlı gol Gonzalez Most. Ha, Gonzalez'e şimdi
Mr. Vercetti.
Colonel.
Thank you.
konuşsunlar. Gonzalez diye bir eleman var. Galiba bu eleman bizim Cortez'e yan çiziyor.
Lobster.
No.
Bir şey mi ne yapıyor? Biz de şimdi onu gidip testereyle, zaten eleman bakın testereyle bekliyor.
I am ashamed to admit it's one of the causes of our mutual enemy. Appears to have been the loose tongue of a man I do not trust.
Testereyi bize verecek. Biz de abi gidip Cortez'i öldüreceğiz.
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It is only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably.
Por favor man.
What is this?
Adam böyle çok şey, çok güzel konuşuyor bunu ses yapan kişi. Seslendirmiş kişi. Böyle bir gaza geldim ya. İspanyolca konuşasım geldi. Por favor. Yok lan. Por favor İspanyolca aynı. Ama adam İtalyan mıydı bu Cortez? İtalyan galiba bu da ya. Çünkü ismi hiç bilmiyorum valla İtalyan mı İspanyol mu Cortez de. Ya büyük ihtimalle o da İtalyan olması lazım ya. Hani İtalyanlara benziyor ismi bir de şeyi, mizacı falan.
Yani İspanyollar daha hızlı konuşur galiba. İngilizceyi falan. Daha böyle garip. Ama İtalyanlar biraz daha böyle kendine bir ağır konuşur İngilizceyi. Yani büyük ihtimalle Cortez İtalyandır yani. Devam ki. Şimdi abi gidiyoruz. Gonzalez'i indiriyoruz. Testereyle. Tabii silahla da öldürebiliyor muyduk bilmiyorum ama testereyle, yani testereyi verdiğine göre yani testereyle indireceğiz. Şurada bir yerde yelek mi vardı, ben böyle hatırlıyorum. Burada PCC vardı lan. Bakayım ben şurada bir yerde yelek var diye hatırlıyorum abi. Tam da bakacağım, yerlerini ezberleyeceğim arkadaşlar. Hani müsait olamıyorum, o yüzden hep unutuyorum yerlerini, bir ara ezberleyeceğim. Çünkü cidden hep de gidip de böyle yeleğe para vermek falan mantıksız. Ha, silah verirsin çünkü silah mermisi lazım olacak ama şurada var mı yelek? Yok. Tamam çıkalım abi. Ama yeleği bulmak için yani yerler falan bir sürü yerde yelek falan var. Aa bak tahmin ettiğim gibi burada. Tam doğru hatırlıyormuşum. Hiç uğraşmadan abi buradan yeleğimizi alırız işte. Gidip de boşuna para vermeyelim abi yelek için. <clears throat> Hop geldik. Şimdi hemen seri seri Gonzalez'i indiriyoruz abi. <clears throat> Gonzalez.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
İşim bitti dostum.
He's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Hemen abi buradan dur şöyle atlayalım.
Keep away from me, you cheap bastard.
Tamamdır. Şimdi tüyme zamanı.
Stay cool, boss.
Şimdi polisi şöyle. Tamam, polis gelmiyor bana doğru. Kaç. Şu bir yıldızı alalım. Ondan sonra şu ileride de yıldız var diye hatırlıyorum. Bulamazsak Pain Spray'e gideriz. Sıkıntı olmaz. Hatta Pain Spray'e geldik, tamam. Ve girelim artık. Güzel abi. Artık dakikamız kaç? Galiba 15 falandır. Belki 18 bilmiyorum. Burada arkadaşlar kapatacağım videoyu. <clears throat> Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi çok uzun tutmayacağım videolar artık. Yeter yani bu kadar fazla çok da şey yapma. Çünkü GTA 3 olsun, Liberty City olsun hep uzun tuttuk. Çok izlenmedi. Yani GTA Vice City kıvamında çekeceğiz abi. Bir tek San Andreas'ta yine 25'lere dönebilirim. Dakika olarak söylüyorum. Neyse bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımızın gidişatı iyi. Siz de destek olmak için sadece bak çok basit. Eğer sizin gibi benim gibi GTA sever, oyun sever arkadaş varsa bizim kanala onları yönlendirebilirsiniz. Bu kadardı. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepiniz çok seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.